Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu gizli videoda sizinle tarihsel bir fosil parçalayacağız.
They say, "Oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. You make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me.
Evet arkadaşlar, bu Brontosaur dinozorunu buz kütlesinin içinden çıkartarak müştereklerimizi tamir ederek yeniden dinozora dönüştürdük. Kanalıma abone olmayı, like olmayı, tabii ki de bu videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şöyle bir hesaplama var arkadaşlar. Eğer bir kişi sadece iki tane arkadaşına bu videoyu gönderirse ve o da bu kanala abone olursa tam tamına 15 abone yerine 40-45 abone olacak. Tekrardan kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese hoşçakalın. İyi günler.